Değerli izleyenlerim, bugünkü Sorularla İslamiyet programında öldükten sonra dirilmenin delilleri var mıdır? Bu soruyla alakalı bazı değerlendirmelerde bulunacağız. Kur'an-ı Kerim'in bize haber vermiş olduğu en esaslı, en temel meselelerden birisi, ölümle bu hayatın bitmediği, ölümden sonra da hayatın devam edeceği hakikati. Bizler Müslümanlar olarak şuna inanıyoruz. Bu dünya bir imtihan dünyasıdır. Ölümden sonra insanların kabirde hayatı devam eder. Kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçe veya cehennem çukurlarından bir çukurdur. Daha sonra kıyamet bunu takip edecektir. Kıyamet dünyanın ölümü anlamında. Dünya ve üzerindeki her şey yok olacak ama ardından yeni bir alem, ahiret alemi kurulacaktır. İnsanların pek çoğu bu meseleyi kabulde biraz zorlanıyor. Yani bu insan paramparça olduktan sonra, zerreleri her şeyi dağıldıktan sonra tekrar nasıl bir araya getirilebilir? Tekrar nasıl eski haline getirilebilir? İnsanların çoğu bu noktada akıldan uzak görebiliyor, anlamakta zorlanabiliyor. Kur'an-ı Kerim öldükten sonra dirilmeyi bize haber verdiği gibi bunun delillerini de bize anlatmıştır. Yasin suresi bunun pek çok delilleriyle doludur. Ben Yasin suresinin son sayfasından yarım sayfalık bir bölümü bugünkü program çerçevesinde takdim etmeye çalışacağım. Ve bu vesileyle şunu da ifade edeyim. Hani bizler vefat edenlerin ardından Yasin'i okuruz ama Yasin-i Şerif'i başta kendi ruhumuza da okumak lazım. Yasin'deki manaları anlamamız gerekiyor. Çünkü Kur'an-ı Kerim başta henüz hayatta olan diriler içindir. Ve ölenlerin de ardından okunur, okunmaz değil ama her şeyden önce Kur'an-ı Kerim şu anda yaşayan insanlara hitap etmektedir. Yasin suresinin son sayfasında şöyle geçiyor. Evelem yeral insanu enna halaknahu min nutfe fe izâ huve hasimun mubin. İnsan kendisini bir nutfeden yarattığımızı görmedi mi? Karşımıza apaçık bir düşman olarak çıkıyor. Ve darabe lena meselen ve nesiye halga. Kendi yaratılışını unutarak örnek getiriyor. Gâle men yuhyil izam ve hiye ramim. Ve diyor ki bu çürümüş kemikleri kim diriltecek? Tefsirlerde anlatıldığına göre Ubey bin Halef eline eski bir kemiği almış, peygamberimizin yanına varıyor ve ufalıyor. Un haline geliyor kemikler ve ardından küstah bir şekilde diyor ki ya Muhammed, kim bunları diriltecek? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle cevap veriyor. Allah onları diriltecek ve seni de ateşine koyacak diyor. Bu ayetlerin bu münasebetle indiği ifade edilir.
Kul yuhyihellezî enşâhâ evvele merre. Ey peygamber sen de ki onları önce kim yaratmışsa, kim inşa etmişse tekrar diriltecek olan da odur. Ve huve bikulli halgin alim. O her türlü yaratmayı bilendir. Değerli izleyenlerim, burada çok kuvvetli bir delil var. Yoktan yaratan yeniden diriltmeye kadirdir. Mesela bir ordu misali bu konuda verilir. Güzel bir misaldir. Türkiye'nin her tarafından askerleri toplamak, bunları bir nizama sokmak daha zahmetli bir iştir. Ama tabur nizamı altına bunlar sokulduktan sonra bir boru sesiyle bunların her biri istirahate çekilir. Tekrar bir boru sesiyle hepsi eski saflarında yerlerini alır. İşte Allahu Teala bizlerin böyle zerrelerini dünyanın her tarafından, alemin her tarafından derlemiş, toplamış bir insan olarak bizi yaratmış. Vücudumuz adeta bir kışla gibi ve bütün zerrelerimiz de o kışladaki askerler gibi. Ölümle istirahat borusu dağıl- çalacak ve bedenimizdeki zerreler her biri bir yere dağılacak ama ikinci bir boru sesiyle, İsrafil'in suruyla tekrar bu cesedin zerreleri toplanacak. Ve hiç kimse e, farklı bir kimse olmaksızın yine kendisi olarak diriltilecek. E, belki şunu da örnek olarak vermemiz mümkün. Diyelim bir kimse ezbere bir şiir yazıyor. Kendi yazdığı bir şiir. Ve yazmış olduğu bu şiiri e, hangi kağıda yazmışsa o kağıdı ardından yakıyor. Bunu gören insanların bazıları şöyle düşünebilirler. Eyvah, güzelim şiire yazık oldu. Halbuki üzülmeye lüzum yok. Onu ezbere yazdığına göre bir başka kağıtta noktası virgülü değişmeden aynen yazar. İşte ilk defa bizi yaratan Allah elbette tekrar bizi diriltmeye kadirdir. Kur'an-ı Kerim'de bu mana çok net bir şekilde bize bildirilmiş. De ki diyor, önce kim inşa etmişse o yaratacaktır, o tekrar diriltecektir ve o her türlü yaratmayı bilendir. Allahu Teala yoktan da yaratır, yoktan yarattığını yeniden de diriltir. Bunun çok misallerini bize veriyor. Şu anda görmüş olduğumuz alem tümüyle yoktan yaratılmıştır. Bir zamanlar şu alem yoktu. Allahu Teala bu aleme vücut verdi. Bu yoktan yaratma. Yeryüzünde insan diye hiçbir varlık yoktu. Allahu Teala Adem'i ve Havva'yı yarattı. Bu da yine bir evveli olmaksızın ibda şeklinde bir yaratma. Ama normalde şu anda bizlerin yaratılması, bizlerin çocuklarının yaratılması var olan şeylerden yaratılıyor. Vücudumuzu meydana getiren zerreler dünyanın değişik yerlerinde bulunmaktaydı. Bunlar zamanla vücudumuzda bir araya getirildi ve Yunus Emre'nin belki ifade ettiği şekilde söyleyecek olursak, Yunus Emre diyor ki, ete kemiğe büründüm, Yunus diye göründüm. Yunus mahiyeti öncesinde vardı, ilahi programda vardı ama ete kemiğe bürünüp, bürünüp Yunus şeklinde görülmesi zamanla oldu.
Allahu Teala bu tarzda yaratmış olduğu maddelerle daima yeni yeni şeyleri de yaratıyor. Ve insanları yaratma noktasında insanları Hazreti Adem örneğinde olduğu gibi anne babası olarak yaratma örneği var. Hazreti İsa örneğinde olduğu gibi sadece anne ile baba olmaksızın yaratma var. Bizlerde olduğu gibi anne baba vasıtasıyla yaratma var. Ama hepimiz herhalde vicdanen şunu biliriz ki anne babamız bizim yaratıcımız değildir. Anne babamız bizim resmimizi bile yapamaz. Nerede kaldı? Bizi yaratabilsinler. Anne baba diyelim kız çocuğu istiyor. Bakıyorsunuz erkek çocuk dünyaya geliyor. Veya erkek istiyor, kız çocuğu dünyaya geliyor. Demek ki anne baba bu noktada fail değiller. Bu noktada onlar yaratıcı değiller. Onlar sadece çocuğun dünyaya gelmesi için bir sebep. İşte Allah her türlü yaratmayı bilendir. اَلَّذ۪ي جَعَلَ لَكُمْ مِنَ الشَّجَرِ الْأَخْضَرِ نَارًا. O Allah ki yeşil ağaçtan size ateş çıkarıyor. فَاِذَا أَنْتُمْ مِنْهُ تُوقِدُونَ. Ve siz ondan yakıp durmaktasınız. Burada yeşil ağaçtan e, ateşin çıkması, e, mesela odunlar böyledir. Kömürler bir zamanlar e, ilim adamlarının ifadelerine göre dev ormanlıklardan meydana gelmiş olan şeyler. İşte bütün onlardan Allahu Teala bize ateş gibi bir nimeti vermiş. Yeşil ağacın tabiatına muhalif olarak o yeşil ağaçtan e, oradan ateşi çıkaran Allah elbette e, topraktan da insanları tekrar çıkartmaya kadirdir. Bu şekilde bir istidlal burada var. Öte yandan şu da misal olarak veriliyor. İki farklı ağaç varmış. Bunun dalları birbirine sürtüldüğünde o yeşil oldukları halde adeta kibrit gibi böyle oradan alev çıkıyor ve ateş yaratılıyor. İşte eşyanın tabiatına muhalif olarak yeşil bir ağaçtan bu şekilde ateşi çıkaran Allah elbette çürümüş olan kemiklerden tekrar insanı diriltmeye kadirdir. اَوَلَيْسَ الَّذ۪ي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ بِقَادِرٍ عَلَى اَنْ يَخْلُقَ مِثْلَهُمْ. Gökleri ve yeri yaratan onların benzerini yaratmaktan aciz mi kalır? Onları yaratmaya kadir değil midir? Bela ve huvel hallâkul alim. Evet, o yaratandır ve her şeyi bilendir. Burada Allahu Teala'nın kudretinin azameti nazara veriliyor. Yani bir insan çok büyük bir şeyi kaldırıyorsa acaba şu küçük şeyi de kaldırabilir mi denilmez. Allah koskoca gökleri yeri yaratmış. Bu kadar azim bir kudret sahibi olan zata bu insanı tekrar diriltmek elbette zor gelmeyecektir. Kaldı ki Allah'a bakan yönüyle zor ve kolay diye bir şey yok. Allah'a göre her şey kolaydır, dilemesi yeterlidir.
Bundan sonraki ayet onu ifade ediyor. İnnemâ emruhu izâ arâde şey'en en yekûle lehu kün feyekun. Allah bir şeyin olmasını murat ettiğinde ol der ve o şey meydana gelir. Ol emri nasıl? Biz bunun mahiyetini bilemiyoruz. Ama eğer günün birinde düşüncelerimizi ekrana yansıtabilirsek, diyelim dağı düşünüyoruz, ekranda dağ oluyor. Güneş düşünüyoruz, ekranda güneş oluyor. Allah'ın ol emriyle yaratmasını o zaman daha iyi anlayabiliriz. Allah'ın dilemesiyle nasıl dilemişse eşya o şekilde meydana geliyor. Fesubhanellezî biyedihi melekûtu külli şey. Her şeyin melekutu, iç yüzü, elinde olan Allah'ın şanı ne yücedir. Ve ileyhi turcaun, ve siz ona döndürüleceksiniz. Burada iki hakikat var. Her şeyin melekutu Allah'ın elinde. Bunu belki kısaca şöyle açıklayabilirim. Mesela güneş bize ışık veriyor. İşte bulut yağmur gönderiyor. Ağaçlar meyve gönderiyor. Acaba bunlar faili muhtar mı? Kendileri mi bu işi yapıyorlar? Hayır. Bize göre kendileri yapıyor gibi. Ama melekut cephesiyle baktığımızda Allah güneşle bize ısı ışık gönderiyor. Bulutla yağmur gönderiyor ve ağaçla meyveyi gönderiyor. Bu şekilde baktığımızda alemde bir zerre bile Allah'ın ilmi dışında, izni dışında hareket etmez. Bir yaprak bile onun ilmi dışında yere düşmez. Demek ki her şeyin melekutu, tasarrufu Allah'ın elinde. Ve ileyhi turcaun, ve siz ona döndürüleceksiniz. Döneceksiniz demiyor, döndürüleceksiniz. Yani bu insan kendiliğinden ahirete gidecek, kendiliğinden cennet veya cehenneme varacak değil. İnsan götürülecek. Artık ölüm, ölümle beraber insanın sağında solunda melekler, görevli melekler, o insan nerelere götürülecekse onu götürecekler, sevk edecekler. Yoksa insan kendine kalsa sabah uyanmakta bile problem yaşıyor. Demek ki insan kendisi dirilmeyecek ama diriltilecek. Kendisi gitmeyecek ama götürülecek. Cenab-ı Hak hepimizin akıbetini hayır eylesin. Bir başka programda görüşmek ümidiyle hayırlı günler diliyorum.